üç nokta yedi güncellemesiyle birlikte Metro Royale'de birçok yenilik eklendi. Gelin hep birlikte bunları bir inceleyelim. Kutup üssü haritasına girdim ve gördüğünüz gibi haritanın bu kısmında Altın Hanedan etkinlik alanı bulunuyor. Kutup üssü haritasında bu etkinlik alanının yeri sabit ve kapılarda hep buralarda bulunuyor. Kapının üzerine bu şekilde çıkıyorsunuz ve aç butonuna bastığınızda gördüğünüz gibi animasyonla birlikte bu etkinlik alanının içerisine ışınlanıyorsunuz. Şimdi etkinlik alanının bu orta kısmında da gördüğünüz gibi bir taş var. Bu taşın yanına gelip aç dediğinizde burada mavi zaman hançerini alıyoruz. Arkadaşlar Metro Royale modunda zaman hançerinin klasik moddaki gibi zamanı geri alma özelliğini kullanamıyorsunuz ama bir yerde kullanabiliyorsunuz. Şimdi etkinlik alanının içerisinde gördüğünüz gibi üç tane sandık bulunuyor. iki tanesi kahverengi, bir tanesi sarı. Kahverengi sandığı açıyoruz. İçerisinden etkinliğe özel değerli malzemeler geldi. Şimdi sandığa zaman hançerini bu şekilde tuttuğumda gördüğünüz gibi herhangi bir buton çıkmıyor. Şimdi sarı sandığa geliyorum. Sarı sandığı açıyorum. İçerisinden değerli malzemeleri aldıktan sonra bakın sağ tarafta bir buton var. İşte sarı sandıkta bu butona bastığınızda sandığı kapatıyorsunuz ve tekrardan açarak içerisinden yine değerli malzemeler alabiliyorsunuz. dört farklı yerde üç tane sandık bulunuyor. Yani bir etkinlik alanı içerisinde toplamda on iki tane sandık var. Benim en çok hoşuma giden ise Metro Royale'e eklenen T D M haritası. Standart modu seçtiğiniz zaman T D M haritasına girdiğinizde üzerinizdeki malzemelerin düşük halleriyle giriyorsunuz. Ama serbest modu seçerseniz üzerinize ne eklediyseniz, yani envanterinize ne eklediyseniz onlarla T D M haritasına giriyorsunuz. Hemen bir maça girelim. Yine normal bildiğiniz T D M haritası ama Metro Royale olduğu için burada gördüğünüz gibi iki tane silah elinize alabiliyorsunuz. altı seviye yelek, kask, çanta kuşanabiliyorsunuz. Ekstradan da gördüğünüz gibi yeleklerinize ek malzemeler ekleyebiliyorsunuz. Üstün silahlar ve patlayıcı mermilerle girmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar çok daha fazla hasar veriyor. Şu yeni gelen silahı da denemek istiyorum bu arada. Yakın fight'ta bayağı iyiymiş. Bakalım şunu aldık. Sizce Metro Royale'e eklenen bu yenilikler nasıl olmuş? Metro Royale modunu birlikte oynamak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz.